Permanently blocked.
Araç kuyrukları bir kilometreyi bulur.
You have a build-up of traffic for a mile. What would happen in an eruption?
Bir patlamada durum acaba ne olurdu?
Sivil savunma görevlilerinin kaçınılmaza nasıl hazır olacakları sorusuna yanıt bulmaları gerekiyor.
We are dealing with the most dangerous volcano in the world.
Karşımızda dünyanın en tehlikeli volkanı var.
We know that uh, since the beginning of the first uh, symptoms till the eruption, uh, there should be at least one week uh, time span.
İlk belirtilerden patlamaya kadar en az bir hafta süre olması gerektiğini biliyoruz. Ve İtalya'da çeşitli durumlar için acil önlemler alabiliriz.
In Italy, we can manage, in case of emergency, all the different institutions.
Acil bir durumda herkes ne yapacağını biliyor.
Everybody has uh, on the table their instruction. In case of emergency situation, we are very confident that uh, within three, four days we can uh, evacuate all those uh, have to be evacuated.
Şehri terk etmesi gereken herkesi iki dört günde boşaltabileceğimizden eminiz. Bunun tatbikatını yapmıştık.
Ne var ki bazı bilim insanlarının şüpheleri var.
We have three million people that are living all around the area, from the in a small town just around the Vesuvius, including the city of Naples.
Vezüv çevresindeki küçük kasabalardan Napoli şehrine kadar bölgede üç milyon insan yaşıyor. Peki bu kadar insanı nasıl nakledeceğiz?
How do we move all these people away with a highly densely populated area with small roads?
Nüfus yoğunluğu fazla, yolları dar bir bölgede bu insanları nakletmek imkansız görünüyor.
There's no way to move.
Boşaltma stratejisi İsa'dan önce bin yedi yüz seksen ve milattan sonra yetmiş dokuzdakilerden çok daha küçük olan bir subpliniyen patlamaya göre tasarlanmış. Ancak bir sonraki patlamanın boyutunu bilmek imkansız.
The present emergency plan is based on a subplinian eruption, which needs just six hundred thousand people to be evacuated, not three million people.
Mevcut acil plan bir subpliniyen patlamaya göre hazırlanmış. Yani üç milyon değil, sadece altı yüz bin kişinin tahliyesi gerekiyor.
Uh, the difference could be the major uh, cause of, of the tragedy.
Aradaki fark büyük bir trajedi nedeni olabilir.
What happened in New Orleans with Katrina?
Katrina kasırgası sırasında New Orleans'ta ne oldu?
The human chaos caused by natural catastrophe is absolutely daunting.
Doğal bir felaketin neden olduğu insan kaosu kesinlikle korkunçtu.
And up to this point, no government we know is capable of dealing with them.
Şu ana dek böyle bir şeyle başa çıkabilecek bir hükümet görmedik.
But we need to get smarter if we're going to rescue people.
İnsanları kurtaracaksak daha akıllı olmak zorundayız.
Napoli'nin birkaç saat kuzeyinde iki bin dokuzda meydana gelen depremde dünyanın tanık olduğu gibi doğal felaketler bölgeyi birkaç saniyede yerle bir edebiliyor.
The earthquake in Italy is unfortunately probably kind of a preview of what we might expect in the event of a serious volcanic eruption of Vesuvius again in the future.
İtalya'da son meydana gelen deprem ne yazık ki Vezüv'de gelecekteki ciddi bir patlamanın provası niteliğinde olabilir. Patlamadan önce bazı ciddi depremlerin olabileceğini unutmamak gerek.
Remember, it's very likely that there would be earthquakes of some severity that might actually be leading up to the volcanic eruption itself.
Böylece hem deprem hasar verecek, sonra da bizzat patlama yüzünden daha fazla hasar olacak.
So we would see that all that kind of earthquake type of damage then capped off by even more destruction caused by the eruption itself, uh, uh, attendant loss of homes, loss of lives.
Ve tabii can kaybı olacak. İnsanlar evlerini kaybedecek.
It would be a, a scale of disaster in Europe that I don't think we've ever really seen before.
Avrupa'da daha önce görmediğimiz boyutta bir felaket olabilir.
İtalyan yetkililer Vezüv çevresindeki on sekiz kasabayı kırmızı bölge, yani en riskli bölgeler ilan etti. Volkanda huzursuzluk belirtileri başlarsa boşaltma çabalarını bu bölgelere odaklayacaklar. Ancak Napoli kırmızı bölgede yer almıyor.
Kırmızı bölgeler belediye sınırları ile belirleniyor. Eleştirmenler Napoli'nin de boşaltma stratejisine mutlaka katılması gerektiğini söylüyor. Piroklastik dalga geldiğinde bir kasaba sınırına ulaştığı için durmayacağını iddia ediyorlar.
Kırmızı bölgedeki bazı kasabalar Vezüv'den yedi kilometre, bazıları ise on iki kilometre uzakta. Vezüv çevresinde on bir kilometre çapında bir daire çizmeleri gerekirdi.
Mevcut tehlikeye rağmen gittikçe daha fazla insan bölgeye yerleşiyor. Dağın yamacında, kırmızı bölgenin kenarlarında inşaat neredeyse hiç aldırmadan devam ediyor.
En büyük sorunlardan biri, Güney İtalya'nın en büyük devlet hastanesi olan Hospital del Mar, yani Deniz Hastanesi'nin Vezüv'ün yedi kilometre uzağında bulunması.
Hastane dağın kraterinden sadece yedi kilometre uzakta ama kırmızı bölge kapsamında değil. Yetkililer bu kararı savunuyor.
L'ospedale del Mare, which is under construction on the eastern part of Naples and is outside the red area and is the only hospital which is under construction, which is built following all the uh, instructions and the criteria to build an hospital within a seismic area.
Napoli'nin doğusunda inşaatı devam eden Hospital del Mare kırmızı bölgenin dışında. Şu anda inşaatı devam ediyor. Burası sismik bölgede bir hastane inşa edilirken izlenmesi gereken bütün kriterlere uygun tek hastane.
Ancak herkes buna katılmıyor.
Deniz hastanesini doğrudan riskli bir bölgede inşa etmek, gelecek nesiller için suç işlemek demektir.
Ailelere kırmızı bölgeleri terk etmeleri için para ödeme çabaları bile başarılı olmamış.
Hükümetin bu insanlara evlerini terk etmeleri için otuz bin euro gibi bir para teklif etmesi çok hoş. Ama ne yazık ki bu bölgedeki gayrimenkul değerleriyle örtüşmüyor. Buralarda gayrimenkul çok değerli. Ve otuz bin euro teklif etmek, taşınmalarını sağlamak için yeterli bir miktar değil.
Ancak daha da büyük sorun gerçek patlamadan önceki sahte alarmlar potansiyeli olabilir. Bazıları halkın boşaltmaya direnir hale gelmesinden korkuyor.
Sahte alarmlar olacak. Büyük olasılıkla insanlara ilk kez şehri boşaltmaya hazır olmaları, büyük patlamaya az kaldı, volkanın harekete geçtiği, depremler ve hasarlar olabileceği söylendikten sonra hiçbir şey olmayacak. Milattan sonra altmış iki yılında Pompei ve Herculaneum'da hasara yol açan depremde olduğu gibi. Şehri yeniden inşa ettiler. Büyük patlamadan önceki aylarda depremler oldu ama olacaklardan habersizdiler. Ama bugün birkaç deprem ve sahte alarm olursa insanlar evlerini onarmaya alışırlar ve volkan bilimcileri dinlememeye başlarlar.
This is one of uh, our problems, the so-called false positive.
Sorunlardan biri de sahte alarmlar.
I mean that uh, you evacuate the area and then nothing happens.
Bölgeyi boşaltıyorsunuz. Ama sonra hiçbir şey olmuyor.
You may be uh, successful in evacuating even half a million people, even in four or five days.
Yarım milyon insanı dört beş günde boşaltmayı bile başarabilirsiniz.
But then if nothing happens, they will start spontaneously getting back at home.
Ama sonra hiçbir şey olmayınca evlerine dönmeye başlayacaklar.
Bilim camiasının uyarılarına rağmen bölge halkı potansiyel tehlikeye aldırmaz görünüyor. Nesillerdir yaşadıkları mahallelerine sıkı sıkıya bağlılar.
So Neapolitans have a very, um, let's say, fatalistic attitude towards what's gonna happen in the future.
Napoli'de yaşayanların gelecekte olacaklara kaderci bir yaklaşımları var. Mantıklı bir şekilde baktıklarında biliyorlar ama duygusal açıdan bunu anlayamıyorlar.
They know rationally, but they don't understand it emotionally, really.
Bunun yerine Napolililer kontrol edemedikleri bir doğa gücüyle birlikte yaşıyor.
Vezüv aslında doğanın bizden daha büyük olduğunun bir simgesi.
Vesuvius is a symbol of how nature is actually something still bigger than us.
İnsanlar nedense istedikleri yere yerleşebilecekleri ve hükümetin sorunları çözeceği fikrine edinmişler.
Humans have kind of got the idea into their heads that they can occupy the earth wherever they want. The government can solve problems.
Vezüv çözülebilecek bir sorun değil. Hiçbir yere gitmiyor.
Vesuvius is not a problem that can be solved.
En sonunda patlayacak.
It's not going to go away. It will erupt sooner or later.
Dünya o günün ne zaman geleceğini merak ederken bilim insanları volkanı hiç durmadan izliyor. Patlamayı önlemenin bir seçenek olmadığını biliyorlar. Yapabilecekleri tek şey çok geç olmadan tespit edebilmek.